Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf sosyal bilgiler dersi doğal ve beşeri unsurlar konusunu işleyeceğiz. Konumuz kolay gibi gözükse de önemli, bilmemiz gereken püf noktaları var. Bugün sizlerle birlikte onları öğreneceğiz. Konumu anlatmaya başlamadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın diyor. Hemen başlıyorum. Çevremizde neler var? Sizlerle birlikte hemen inceleyelim. Çevremizde doğal unsurlar var, beşeri unsurlar var. Nedir doğal unsurlar? Şimdi ona bakalım. Doğal unsurlar doğada kendiliğinden oluşur. Bunların oluşumunda insanların herhangi bir etkisi yoktur. Mesela denizler, göller, akarsular, hava, toprak, bitkiler ve hayvanlar doğal unsurlardır. Bunların oluşumu kendiliğinden olmuştur. Yeryüzü şekillerinden olan dağ, ova, plato, vadi, ada, yarımada, körfez ve burun da doğal unsurlardandır. Çevremizde beşeri unsurlar da vardır. Beşeri unsurların ortak özelliği insan aklının, emeğinin ürünleri olmasıyladır. Peki neleri örnek verebiliriz? Mesela evler, fabrikalar, yollar, oyun parkları, köprüler, barajlar, otomobiller, camiler, arabalar, demir yolları beşeri unsurlardandır. İnsanlar tarafından yapılmıştır. Türkiye'nin birçok yerinde doğal unsurlar vardır. Mesela Denizli'deki Pamukkale, Burdur'daki Salda Gölü, Antalya'daki Damlataş Mağarası, Manavgat Şelalesi, Mersin'deki Cennet Cehennem Obrukları, Aksaray'daki Ihlara Vadisi, Kayseri'deki Erciyes Dağı, Nevşehir'deki Kapadokya, Bolu'daki Yedigöller, Trabzon'daki Uzungöl, Rize'deki Ayder Yaylası, Ağrı'daki Ağrı Dağı, Van'daki Van Gölü Muradiye Şelalesi doğal unsurlarımızdandır. Ülkemizde daha saymadığımız birçok doğal unsur vardır. Şimdi konumuzla alakalı sorular çözelim, konumuzu daha iyi anlayalım. Aşağıdakilerden hangileri doğal, hangileri beşeri unsurdur? bir. Ayasofya. İstanbul'daki Ayasofya beşeri unsurdur. İnsanlar tarafından yapılmıştır. Buraya bir yazıyorum. iki. Ağrı Dağı. Ağrı Dağı Ağrı ilimizdedir. Doğal bir unsurdur. Buraya iki yazıyorum. üç. Efes Antik Tiyatrosu İzmir'dedir ve beşeri bir unsurdur. İnsanlar tarafından yapılmıştır. Buraya üç yazıyorum. dörde gelelim. dört. Mevlana Türbesi. Konya'daki Mevlana Türbesi beşeri bir unsurdur. Buraya da dört yazıyorum.
beş Peri bacaları. Nevşehir'deki peri bacaları doğal bir unsurdur. Buraya beş yazıyorum. Devam edelim. altı Safranbolu evleri. Safranbolu evleri beşeri unsurdur. Buraya altı yazıyorum. yedi Manyas Kuş Gölü. Burası da Balıkesir'dedir ve doğal bir unsurdur. yedi yazıyorum buraya doğal kısmına. sekiz İshak Paşa Sarayı. Ağrı'daki İshak Paşa Sarayı beşeri unsurdur. Buraya sekiz yazıyorum. dokuz Pamukkale. Denizli'deki Pamukkale doğal unsurdur. Buraya dokuz yazıyorum. on Murat Dağı. Murat Dağı Kütahya ile Uşak arasındadır ve doğal bir unsurdur. Buraya on yazıyorum. on bir Manavgat Şelalesi. Antalya'daki Manavgat Şelalesi doğal bir unsurdur. Buraya yazıyorum. on iki Selimiye Camii. Mimar Sinan tarafından yapılan Selimiye Camii Edirne'dedir ve beşeri unsurdur. Beşeriye on iki yazıyorum. Kalp sorumuza bakalım. Yukarıdaki ifadelerin doğru yanlış durumu hangisidir? Hemen ifadelere bakalım. İnsan eli değmeden kendiliğinden oluşmuş ortama doğal ortam denir. Doğru. İkinci cümleye bakalım. Çoğunlukla yaşadığımız yerdeki doğal ortam insan eliyle bozulmuştur. Maalesef bozulmuştur. Doğru. Üçüncü cümleye bakalım. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için düzenledikleri ortama beşeri ortam denir. Doğru. Demek ki üç tane doğru olmalı. Şıklara bakıyorum. üç tane doğru, D şıkkında D'yi işaretliyorum. Çiçek sorumuza bakalım. Yukarıdaki şemanın çıkışı hangisidir? Şemamıza bakıyoruz. İnsanlar doğal ortamı hızla değiştirdiğinden beşeri unsurlar giderek artmaktadır. Maalesef doğru, doğruya doğru yöneliyoruz. Şimdi burayı okuyalım. Doğal çevrenin hızla değişmesi, beşeri unsurların artması doğal dengeyi olumsuz etkilemektedir. Doğru. Doğal çevre hızla değişiyor, beşeri unsurlar artıyor ve doğal denge maalesef bozuluyor. Demek ki buraya geliyoruz. Burada da üçgen var. Şıklarda üçgeni arıyoruz. A şıkkında üçgeni bulup işaretliyoruz. Cevabımız A şıkkı. Şeker sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden kaç tanesi doğal unsurdur? Hemen bakıyoruz. Yarımada doğal unsurdur. D yazıyorum.
Köprü beşeri unsurdur. İnsanlar tarafından yapılmıştır. Yayla doğal unsurdur. Vadi doğal unsurdur. Tünel beşeri unsurdur. Barajlar beşeri unsurdur. Şelaleler doğal unsurdur. Liman beşeri unsurdur. İnsanlar tarafından yapılmıştır. Devam edelim. Körfez doğal unsurdur. Orman doğal unsurdur. Burun doğal unsurdur. Müze beşeri unsurdur. Şimdi doğal olanları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen şıklara bakıyorum. A şıkkında yediyi buluyorum ve işaretliyorum. Bu sorumuzla birlikte konumuzu da bitirmiş olduk. Bugün sizlerle birlikte doğal ve beşeri unsurları öğrendik. Konumuzla alakalı püf noktalarını öğrendik. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.